Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf kabaran bir tuzlu kek tarifi paylaşacağım. Tuzlu kekim için üç adet yumurtamı kabıma alıyorum ve mikserimle şöyle bir iki üç dakika kadar çırpıyorum. Yumurtamı çırptım. Şimdi içerisine bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ve de şöyle bir çay kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Tekrardan şöyle hafif bir devirde çırpacağım. Tekrardan çırptığım kek harcımın içerisine daha önceden elediğim dört buçuk çay bardağı unumu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı da karbonatımı ekliyorum ve tekrardan çırpıyorum. Artık mikserle işimiz bitti. Şöyle bir kaşık aldık. Hamurumuzun kıvamı da gördüğünüz gibi ne çok akışkan ne de çok katı olacak şekilde. Şimdi içerisine bir su bardağı küçük küçük doğradığım beyaz peynirlerimi ekliyorum. Bir adet kırmızı biber. Bunu da küçük küçük doğradım. Yarım demet de maydanozumu ekliyorum. Bunların hepsini güzelce karıştıracağım.
Kekimi koyacağım kabımı öncesinde tereyağı ile yağladım. Şimdi susam ve çörek otu serpiştiriyorum. Kabımın her yerine gelecek şekilde susam ve çörek otunu döktüm. Şimdi hazırladığım kek harcını kabıma alıyorum. Siz bunu herhangi bir dikdörtgen borcamda, kare borcamda ya da kelepçeli kapta da yapabilirsiniz. Tuzlu peynirli kekim fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen yüz doksan derecelik fırında otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Ama yine de bir kürdan yardımıyla kontrol ederek ona göre fırından çıkartacağım. Kekimi fırından çıkarttım. Şöyle bir beş on dakika kadar dinlendiriyorum. Evet, peynirli tuzlu kekim hazır. Şöyle güzelce dilimleyip servis tabağıma aldım. Şöyle göstereyim. Sünger gibi puf puf çok güzel kabardı. İçi de yumuşacık. Hem farklı bir tarif hem de çok lezzetli. Ayrıca gördüğünüz gibi çok da pratik. Bütün malzemeleri koyup beş on dakika içerisinde fırına atabilirsiniz.
Şöyle peynirli, tuzlu, nefis tuzlu kekim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve tarifimi mutlaka denemeyi unutmayın.